Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir güzellik daha var. Burada gördüğünüz gibi burada Muğla'yı gösteriyorum size. Yani harbiden yani güzel yani. Bir de üstüne bir de şuralara bakın yani çok güzel bir yer. Bazı yerlerden çok göremiyorsunuz çünkü şuralarda bir yerlerde ağaçlar var. Şu an beni göremeyeceksiniz gibi geliyor bana. Ya şu iki ışık var ya şu an yani çok kötü bence. Gökyüzündeki yıldızlar da görünmüyor yani. Kötü oldu. Yani burası güzel yani. Güzel yani burası. Şu an burada böyle <laughs> ya gece işte yani siz göremezsiniz. Mesela bu buradaysa böyle.
Aynen,
Güzel yer burası. Ya efsane yer abi. Abi efsane.
Efendim abla. Tamamdır abi, tamamdır, geliyoruz.
Yani efsane, efsane güzel yani.
Geçtiler mi?